Hani varis neden olur, belirtileri nelerdir, onlara uygulanacak bir şeyler var mı, önereceğiniz bitkiler var mı?
Evet. Yani varis için, hemoroid için tavsiye ettiğim her şey aslında varis için de geçerli.
Varis için de geçerli.
Ama burada hastalığı var eden sebepleri dikkate almak gerekiyor. Eğer çok ayakta duruyorsanız bu varisin bir sebebidir. Bunu telafi etmek için kan dolaşımını artırmak gerekiyor. Bu anlamda kuru üzümü çok tüketmenizi tavsiye ederim.
Hareket et.
Kuşburnu, ben söylerken kuşburnuyu söylemeyi unutmuşum ama kuşburnu hem vitamin açısından bağırsaklar için mükemmel bir gıdadır, hem sindirime yardımcıdır, hem de içerisinde lifli bazı tüycükler var.
Tamam olsun. Hı hı.
Eğer kuşburnuyu bir bütün olarak tüketecek olursanız bağırsaklar için mükemmel bir gıdadır ve
Evet. Çok yüksek bir C vitamini bir de değil mi?
damar plaklarını eritmeye yardımcı olan bir özelliği var. Bu da varisli hastalar için en önemli bir
Ama
Kuşburnunun
unsurdur.
hocam ne yapar?